Selamünaleyküm sesimizin ulaştığı her yere. yirmi sekiz Ekim yirmi sekiz Ekim gününden saatimiz on beş otuz diyor. Biz bir taraflara doğru gidiyoruz. Sıkıldık evden. Sıkıldık evde gidiyoruz. Aa böyle al bayrağımızı da çekmişik. O da güzel oldu ama yanlış oldu da neyse. Öf. Sıcak, bunaltıcı. Hava böyle yirmi dokuz derece. Malkara gişelerini geçtik. Çanakkale'ye doğru gidiyoruz. Gemi yüklemesi yapacağız. Limanda çalışacağım. Sıkıldım İstanbul'da. Aynı yer, aynı şeyler artık sarmıyor. Şimdi, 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 şimdi. Buralar güzel ya. Toprak her zaman severim ben. Ne yaptık son zamanlarda? Biraz ondan bahsedelim. Pek de bir şey yapmadım. Bir atılım yaptım. S R C beş aldım. Temel artı tanker. Ama piyasa ölü. Çok düşük fiyat teklif ediliyor. E onu da ben kabul etmiyorum. Asgari ücret maaş teklif ediliyor. Onu da ben kabul etmiyorum. Gerek yok. O kadar darda değilim çok şükür. Rusya işi denk geldi iki tane. Onları da kabul etmedim. <coughs> Onu da kabul etmedim. Bir tane daha teklif var. Yine bu Rusya işi. Asya bölgesi çalışıyor. Onu da kabul etmiyor. Bir tane Romanya işi var. Eğer olursa konteyner. İstanbul'dan alıyorsun. Götürüp tren istasyonu dedi artık da neredeyse Romanya'da. Romanya'yı ben pek bilmem yani. Gitmediğim bir yer. Bükreş'tir büyük ihtimal. Dönüşünde de A D R'li yükleyip geliyoruz. Bir de onun farkı varmış. Bana uyar dedim, bakalım.
Bakacağız. S R C beş aldım dediğim gibi. Basit geldi soruları. Basitti yani. Önce dediler tek soruyla kaldın. Tek soruyla kaldığımı söylediler. E-Devlet'te öyle yazıyordu. Sonra birkaç gün sonra bir S M S geldi. Başvurunuz alındı, belgeyi hak ettiniz vesaire. Bir baktım elli sekizde kalmıştı. altmış iki idi zannedersem. Geçer not almışım. Onu da araştırdım ne olduğunu. İki tane soruda yanlışlık yapılmış. Matbaa hatası. Soru hatalı olunca bizimkini de yanlışa mı düşmüş artık ne oldu nasıl bittiyse orasını da tam unuttum şimdi. E, neyse almaya hak kazandık. Şu an S R C beşimiz de hazır. Ee, şeyi bekliyoruz. Ya nedir onun adı? Kart gelecek, kart. Kart gelecek. Birkaç yer var. Oraya bir C V bıraktım. Öyle bir şeyler işte. Kocadere Viyadüğü diyor. Kocadere. Epey zaman oldu bu taraflara gelmedim. Biz feribotla geçmeyeceğiz. Direkt köprüden geçecekmişik. Talimat öyle geldi. Yaklaşık olarak beş gün herhalde buradayız. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Ama biz tabii beş gün kalmayız. Küçük olduğu bilgisi geldi. Arkadaşlar orada. Küçük gemi biz. Ne yapacağız? Enerji santralinden alacağız. Kül, uçucu kül. Gemiye teslim edeceğiz. Gemiye dolduracağız. Yani basacağız. doksan gidiş, doksan kilometre geliş yolumuz var. Neredendi ya? Çan'dan Geyikli'ye gideceğiz sürekli. Çan'dan Geyikli. Çan'dan al Geyikli'ye bırak, Geyikli'den Çan'a devam et. Boş.
Bugün ne yaptık? Cebeci'ye gittik. Orayı indirdik. Büyükçekmece'den aldık. Büyük karıştırana geldik Kırklareli'yi. Onu bıraktık. E beşe girip Malkara gişelere kadar geldik. Buradan bir girdik. Devam. Vallahi abiler bu işin sonu Yunanistan'a doğru gidiyor. Romanya Yunanistan'a doğru gidiyor. Ben buraya kadar geldiysem buradan sonrasında getiririm. İşte ne bileyim, anlatacak bir şey bulamıyorum. Hep aynı şeyleri söylerim. Hep aynı monoton rutin. Değişen pek bir şey olmuyor. Firmalar ucuza adam kapatmanın peşinde. E biz kendimizi pahalıdan satıyoruz. Hiç de bir şey olmuyor. Onlar aradığını bulamıyor. Benim için fark etmiyor. Ben yerimden memnunum. Hiç önemli değil. Almanya'nın bir yasa tasarısı var. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış tabi bilmiyorum. Sonuçta ben internetten araştırdım. Okudum, duydum. Ee, yaptığı işi belgelendiren kişileri aldıklarını duydum. İnternette de bilgiler var. Örneğin ben tır şoförlüğü yaparım. İşimi belgeleyebiliyor mu yaptığım işi? Her halükarda beni dil şartı, vize, kod doksan beş vesaire işte uğraştırmadan aldığını söylüyor. Ama bir diğer kaynaklarda bu e, işin sonunda iltica olaylarının artacağı endişesi var. İltica olayı, iltica olayından eğer bunlar emin olsa zannedersem vize olayını kaldıracaklar. Ama işin sonunda ne var? İltica muhabbeti var. Sığınmacılar oluyor ya böyle. Onları kabul ediyor. Ama ne şartta ediyor tabi onu bilmiyorum. İltica olaylarının patlamasından korktukları için Sıcak bakmayabilirler de ki zaten bu iltica olayını yapanların oranında Türklerin sayısı epeyce bir fazla. O konuda da bilgim var. Tamam, ben konsolosluk, elçilik çalışanı değilim ama ya bazı şeyleri de okuyup araştırdığın zaman, takip ettiğin zaman bilgi sahibi oluyorsun nihayetinde. Burada pek gösterecek bir şey yok da işte maksat muhabbet olsun, laf olsun, torba da olsun. Dediğim gibi abiler, bu S R C beş muhabbetine gelecek olursak alın. Alın ama kendinizi ucuza razı etmeyin. Bugün adam bana asgari ücret maaş teklif ediyor. Asgari ücretin bir tık üstü. Dört ikramiyemiz var. Aya bölünmüş. E falanı filanı. Tamam kardeşim, sadete gel. yirmi iki bin lira. Bir de şöyle bir durum var. Sabah yedi buçukta işbaşı. Toplu taşımaya binip Esenyurt'tan Topkapı'ya gidecekmişim. Böyle adamlara kendinizi ya çalışmayı bırakın, lafını dahi dinlemeyin. Kapatın gitsin. Şerefsizler. Evet abiler. Bakın nereye geldik. Çanakkale geçilmezmiş. Vallahi ben geçemedim ötesini. Yolları çok güzel. Trafik de yok. Şimdi ben bu videoyu kapatayım. Tempomatı açacağım. seksen seksen beşe sabitleyeceğim. Devam. Böyle bir şey. Fazla da uzatmayayım. Biraz da gittiğim yerlerde ufaktan yaparım çekimler. Yani güzel bir doğası var. Bozkır'a benziyor. Ormanlıklar başlıyor. Sol tarafta bakın, buradan itibaren böyle ormanlık başlıyor.
Ee, İstanbul otuz civarında bir sıcaklık vardı. Şu an yirmi yediye kadar düştü. Zannedersem biraz daha düşecektir. Bu sadece yol sohbeti oldu. Zaten beton yığınını da her yerde gösteririm. Değişik bir şey olsun bu da böyle. Dönüşte feribot yaparsam feribotta da <clears throat> başlarım. Şu birleştirme işlerini öğrenebilsem. Abiler bana müsaade. Hadi bakalım, ciao bella.